Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynuyoruz. Ve ben bunu bir yerde keşfettim. Facecam'li. Dur şunu şu tarafa alın. Heh. Şu anda telefondan oynadığım için çok iyi gözükmüyor. Şu facecam'i ben şu tarafa alayım. Hı. Şu şekilde. Ama ben nasıl oynayacağım? Elim bu tarafa. Dur. Şöyle. Yok. Yine elim geliyor. Kamerayı da başka yere çekemiyorum. Ee, nasıl yapacağız? Ben şöyle oynayayım. Dur. Devam et. Ben şöyle <coughs> şöyle oynarsam daha iyi. <laughs> Ben de bunu bir şeyde keşfetmiştim. Bir video çekiyordum, tabii ki de onu yayınlamadım. Neden yayınlamadım falan diyebilirsiniz. Ee, video şey silindi de ondan. O, ama yani böyle de geç ya. Ya illa bunu yapacak mısın ya? Zorla mı ya? Hmm, en üst katta. Oo. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Siz daha fark edemediniz mi? Allah seni. Kaç la kaç kaç. Bakın şimdiki. Bir dakika. Abi gözüm kaşındı ya. Ama feyiskemli de olmuyor ki bilgisayar. Bilgisayarda nasıl oynayacağız ki bunu? Neyse. En azından böyle ira idare ediyoruz. Ama şimdi burada idare edemeyeceğiz. Ben şöyle almam lazım. Ama böyle de çok saçma gözüküyor. Ee, şu dışarıdaki insanlar bu kadar saçma konuşuyor ki. Dikkatimi dağıtırlar. Hmm, Hello Neighbor ne yapılır ben ne bilemiyorum.
Sanki az önce şuradan bir şey geçti ama. Aha çıktım buraya. Düştüm. Çok güzel. Düştüm. Yok, facecam'li olmayacak. Merak etmeyin, başka bir videoda facecam yapacağız. Böyle dik ekran bir oyunda facecam'li yapacağız. Şşş, arkana bak. Hah mah diyor. Vallahi anlamadım. Bakayım şöyle şarjı nasıl? Ortalarda. Yani nasıl desem? İyi güzel güzel iyi. <laughs> Orta bir şey vallahi. Kapa kapa. Dur. Ah şöyle. Ay ben niye bir şeyleri tutamıyorum? Ya niye şarkı çalmıyor? Hep yağmur haberleri. Alo. Bakkal. Bana bir tane sucuk, bir tane yarım ekmek köfte acil getir. Şimdi ben burada çatlayacağım, matlayacağım, bir şeyler olacak bana. Hızlı getir. Tamam. Bu odayı açalım. Burada neler var? Ben niye bunları elimle alamıyorum? Acaba niye? Oyundan dolayı olabilir veyahut da telefondan dolayı olabilir. Eski telefonda ben bu oyunu hiç oynamadım ha. Oh. Ee, burada kitap kitap var. Alamıyorum ama. Alamıyorum. Ee, burada bir oda daha var. Wow, wow. The family. Yani ve ailem. Herhalde öyle bir şey yazıyor. Bu herhalde dayısı. Şu halası, şu babası, şu annesi, şu kardeşi, şu da biziz. Evet. Başka hangisi biz olacağız? Şu olamayız zaten. Biz bu hiç olamayız. Bu kim la? Ha, biz en azından bu oluruz. Sarı saçlı da o değiliz yani.
Evet, başka odamız. Zaten biz evde rahatız çünkü burası bizim evimiz. Gımsa karışamaz. O amca dahil. Şimdi kapatak sonra teyze diyor ki niye bu kadar elektrik geliyor? Bak şimdi teyze dediğimde babamın annesi. <laughs> Yani. Amcamız ne yapıyor? Hello neighbor, hemen çevirilen İngilizce Hello neighbor yazın. Anlamı ne? Yorumlara yazın. Ve sonuna artı bırakanların videoda ismini söyleyeceğim. Bunu da unutmayalım. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. beş yüz like'da özel bir şey, özel bir video geliyor. Haberiniz olsun yani. Ay buradan nasıl çıkacağız ya? Hoppala. O kadar iyi uçtuk ki. Gel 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 gel. Bile bile bile. Vamdan şu şekilde hoppala. Sen sütü nereye atıyorsun lan? Lan israf israf. Abi arabanın hızlılığına bak. Gel yolun ortasında bekle. Şaka lan. Sakın yolun ortasında beklemeyin. Vallahi araba geldi mi kurtuluşunuz yok. Burası kimin evi? Ha, herhalde amcam gili. Bak burada amcamgilin evi. Amcam. Ha. Karışamam, tamam mı? Aha top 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 top. Top buldum. Top buldum. Top buldum. Koş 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 koş. Hemen şöyle bir arkadaşımı arayayım. Alo. Hı hı. Ee, neredesin ya, bizim caddeye çık, şu deli amcanın önünde top oynayalım. Camını kıralım. Tamam mı? Nasıl ya?
Doktor mu oldun? Kedi mi uçuyor? He tamam o zaman hadi bay bay. Hmm, kedisi doktor olmuş. O da yanlışlıkla havalara uçmuş. O yüzden de bileğini kırmış. Kedisi de hastaymış. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Peki ben kendi camımı kırabiliyor muyum? Öyle bir güzellik yapabiliyor muyum? Yok. Dur şöyle bir ayağımı yıkayayım. Bir abdest alayım. Alamıyor ki. Lan banyo neresi? Yeme yemeğini yedin, banyoya geldin. Aa tamam, burada ayağımı yıkayayım ben. Ha, en güzeli tuvalet yani. Başka ayağımızın girdiği bir yer yok. Ha bir de bura var, o kadar. Biraz da küvette şöyle bir duş alalım. Nasıl açılıyor lan bu küvet? Açıl susama. Aa! Buz gibi su. Neyse. Ben donuyorum. Şu amcamızın bir evinin dışında bir gezelim bakalım. Allah seni ya. Kim dedi bu gezelim diye ya. Bakalım üst kata nasıl? Ha üst kata bununla çıkacağız da. Aa, bakın bununla da çıkılıyor. Başka evden çıkış yok herhalde. Valla. Amca çöpünü de mi karış? Ya amca benim şey muz kabuğu size karışmış da onda arkadaşımın numarası yazıyor. Ben bir onu alayım ya. Oh. kırk altmış yaşlarına gelmişsin. Tamam amca, vallahi bir şey çalmadım amca. Oğlum el alemin evine niye şey atıyorsun domates? Domates. Domates. Hah. Bakayım postanın ne gelmiş, şaka şaka. Aa. Hadi lan, hadi. Hadi sana adamsan gel lan. Ha, ha, oo bak ıska ne oldu? O ne oldu? Ha, ıska. Ha ne oldu ıska? Gel lan.
Hadi. Hoppa! Amcacığım. Bak sokağa çıkma yasağı var. Bak şurada zabıta var. Bak geliyor geliyor. Görüyor musun? Anda öyle kaçarsın. Gelme lan. Şşt, zabıta. Gel gel şu amcayı al, bu deli ya. Bekle geliyor. Bekle ya, zabıtayla konuşacağım bir dakika. Evet zabıta. Hı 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 hı. Tamam. Ulan araba çarpıyordu lan. Hmm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Madem videonun sonuna geliyoruz, o zaman şöyle bir şey yapalım. Bir şey fark ettim ben. Aa, bunun kamerasında L E D var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka dik ekran videolarda görüşürüz. Bye bye.